Darlamayın adamlara dakika başı arayıp.
Arada kendime sıkıyorum abi.
Beyler biz para mara istemiyoruz. Direkt Gayış Edition güvenli çıkış. Devam ki.
Sadece güvenli çıkış mı istiyorsunuz?
Aynen öyle. Bir de drone istemiyoruz.
Eminsiniz.
Aynen öyle. Bir de helikopter kalkarsa kalksın. Onları da vururuz.
Anasını hiçbir şey Allah'tan bir şey istemiyormuşsunuz efendim yani.
Aynen öyle.
İsteseniz acaba ne olur?
Allah'tan var ya var ya. Sen çok konuşuyorsun ha.
Tabii tabii.
Abi erkek anlaşması yapalım mı bir tane delikanlı gibi?
Tabii efendim.
Bir tane ben
Bekleteceğiz sizi.
Yerlerinizden ayrılmayın. Salak saçma.
Abi yardımcı olun.
Sağ sol yapmayın, geliyorlar.
Abi şu far çalışıyor mu bir bakabilir miyim? Ha çalışıyormuş.
Abi delikanlı gibi abi.
Ve yerlerinizden ayrılmayın.
Bir tane bir sorun var abi.
Tünele bakanlar özellikle siz.
Evet.
Drone kaldıran orospu çocuğu abi. Okey miyiz?
Tamam lan, drone kaldırtmayacağım.
Tamam abi.
Drone kaldı orospu çocuğu mu?
Evet abi.
Çek lan! Oha.
Abi gel kardeş çıktık abi, gel sarılayım. Gel.
Tamam konuma geliyorum.
Tamam, Ghost Fix.
Hadi beyler biz gidiyoruz. Var mı isteğiniz?
2 dakika daha bekleyebilir misin?
2 dakika daha senin o güzel hatırına bekleyeyim.
Gidiyoruz.
Hadi güzel kardeşim benim.
Biz gidiyoruz. Ben tersi bile geçeyim.
Abi bir şey diyeceğim. Bu eyalette abi şey fuhuş serbest mi? Serbest mi abi?
Tayda Çolak konuş.
Southside'de serbest diyebilirim.
Southside'de serbest mi? Ben ne diyorum, biz niye Southside'de oturuyoruz?
Tiko rehinelere bak.
Telsiz biraz.
Tamam abi. Sedat Peker abi.
Merkez Banka soygunundakiler ikinci telsize geçsin mi?
Memur bey.
Buyurun.
Bagajdaki ne söylemesi ayıptır.
Kanka burada sıkıntı ya. Hadi abla gel.
Bagajda RPG var, ne alın isterseniz.
Aldım zaten.
Yarrak güzel bir şey, iyi bir şey. Karılar ağzına alıyor. Kötü olsa ağzına alır mı amına koyayım?
Abi şu merdivenlerdeki adamlar nerede?
Doğru doğru. Bir şey istiyorsunuz mu?
Nerede baba?
Banka soygununa VPN'le giriş sağlayabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Bir tane varmış.
Hop.
Mermi vereyim.
Geliyorlar mı?
Aracı tamir ettik. İttirelim baba. Okeydir. Tamir oldu mu? Olmadı amına koyayım. Dumanı tutmadı.
Siyahlı sen istedin değil mi?
Sayı
Susmadı dumanı.
Yok bu istedi, gel gel yanıma gel.
Sustu mu?
Tek sen kaldır.
Susmadı. Ben bunu tamir ettim.
Yok siyahlı sana değil lan.
Prosedürü biliyorsun zaten.
Bir daha tamir ediyoruz.
Siz şimdi beyefendi drone istemiyor musunuz?
Dur şimdi polislerle çatışacağız ama bana lazım.
Drone istemiyoruz başkan.
Benim bak benim götümde dönmüş bir tane kıl var.
Bak rehinelere para da istemiyoruz.
Rahat duramıyorum ki ben.
Evet.
Drone kaldırmasa.
Götünde dönmüş kıl mı?
Evet.
Ağzıyla çekecek arkadaşım var. Tigin başlayalım arkadaşın işlemlerine.
Başlayalım abi.
Götünde kıl dönmesi varmış.
Yalnız tabii
Bana değil orospu çocuğu.
Allah abi. Hedef şaştı abi. Neredesin? Kimde var abi? Hedef şaştı.
Abinin müsaadesi var mı tabii, bir önce öğren.
Çakıştırıyor muyuz?
Abi müsaade var mı abi? Saplayayım hemen. Kendine gelirsin abi.
Ya dediğim gibi
Kutsal yarrak abi.
Memur bey bir saplasın kıl dönmesine çözüm direkt Gayış Edition.
Gayış mi Edition?
Kutsal yarrak abi. Dokundurduğum düzeliyor abi.
Aracı plakasını bir bakayım.
Kıl dönmesinin tam döndüğü kısımdan sokacak bak o derece.
7990 PP 36 mı?
Çalıntı reis ya.
Aynen.
Çalıntı edition.
Olsun olmasın ya.
Bir kontrol sağlayalım.
Aynen öyle. Bir kontrol eder misin? Aç tablesini söylüyorum.
Abi.
Söyle lütfen.
Senin GPS kodun kaçtı?
314.
Bekle ama. 280.
Plaka.
334 alıyorum aktif operatörlü.
Officer'ım plaka.
Polis abi size bir şey soracağım.
799 QPP 36.
Ben de plakaya bakayım da abi.
Tabii tabii.
Erdal Sarsılmaz adına kayıtlı.
Tamamdır.
Şahsı tanıyor musunuz beyefendi?
Ben tanıyorum abi orospu çocuğunu.
Arkadaşı uygun bir zamanla
Bizimkiler
Abi markette gördüm bir kere abi.
yaparız.
Markette gördüm.
Efendim? Şu an çok az.
Ama
Dur dur. Kaçız biz? Tom 1, Adam 1, Adam 2,
Şimdi siz burada bekleyin uslu uslu. Biz de şurada hemen geçelim, bir şeyler konuşup geliyoruz.
Omega.
Tamam ben de geleceğim. Merak etme.
Tamam gel hadi. Arkadaşlar bir toplanabilir miyiz etrafıma?
Tigin sen gelme, rehinelere kim bakacak? Beyinsiz orospu çocuğu.
Doğru amına
Ayı alalım tekrar. 15'i geçiyorduk normalde.
Şimdi 2, 3, 4, soyguncu Bey de sayın 5, 6, 7.
Bu arkadaş niye orada?
O eğlencesine geliyor.
Keyfi.
Sesim geliyor mu lan?
Şimdi zaten ben burada planları söylemeyeceğim.
Ben sayma.
Gelişine göre söyleyeceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Arabada var efendim. 2 değirde.
Kaç kişiydiniz?
Tamamdır. 11, 13, 14'üz o zaman.
5 kişiye bu kadar kişi mi geldin abi? Ayıp değil mi?
Bize 15 kişiden değil mi?
Şimdi yok 5 kişi değildir o. Siz bizi yeme yani 15 şey 5 değildir o.
Tamam bu kadar adam yani, bu kadar adamın canı önemsiz ha. Tamam abi.
Tabii efendim tabii. Ya ben kendi canımın sağlığına bakıyorum.
Ben direkt kaçacağım. Direkt Gayış Edition şu şekilde.
Aynen öyle oğlum, kaçacaksın ya. Mis gibi. Şimdi birazcık müsaade eder misin bize? Ben seni tekrar çağıracağım.
Tekrar çağıracağım derken tamam ya amirim.
Tamam.
Şurada bekliyorum arkada.
Tamam hadi geç bekle bakalım.
Çekilin.
Diablo neredesin? Diablo.
2 gündür mü?
İznim var, iznim var, iznim var.
Evet.
Ne izin var amına koyayım?
Tom
Ne yapıyorsun ya? Yürü git.
Şefin izni var abi. Dedi ya arabaları ara.
Benim arabam. Arayamazsın benim arabamı.
Tamam abi senin araban. Devlet sağlamadı mı bunu? Terbiyesiz, bizim vergilerimizle aldı.
Benim, benim kodum Tom 1 ama ben Victor 3 konumundayım.
Ya devletin parasını çalarken utanmıyor ama.
Ha, tamam. Tamam o zaman.
Yanlış söyledim size.
Tamam sorun yok. Şimdi GPS'e bakmıyorum ondan dolayı.
Ha, tamamdır.
Omega vardı galiba.
Aynen Omega 3'ümüz var şu an.
Tamam. Omega 3'ümüz var bir tane.
Hanımefendi yeni saçlarınız var.
Başka Adam'ları sayar mıyız? Şimdi ben içtimada olsaydım onları şöyle
Evet beyefendi.
Aa.
ayarlattıracaktım. Tom 1, Tom 2, Tom 3, Adam 1, Adam 2, Adam 3, Omega 1. Hani böyle şekilde olunca daha kolay oluyor. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3 tonlar.
Hatta baksana.
Dördüncüye.
Pardon abi.
Şimdi dördüncüye zaten beni zorla bırakma. Beni zorla bırakma.
Nasıl sıkıntı olur?
Beyefendi
Beyefendi yapmayın lütfen.
Adamın götünden
Bu durumda siz çok beklersiniz ya bunu yapmaya devam ederseniz.
Tamam şefim, rahat duracağım söz.
Evet, sizin zamanınıza kaybolur.
Razıysanız.
Benim için
Aynen. Bize zaman bol, hiç sıkıntı yok.
Tamam şefim, rahat duracağım, söz veriyorum.
Şimdi zaten bakayım iki tane Tahoe var. Bir tane Taurus var. Tamam. Şimdi Victor 4'e Taurus şey geçiyor. Taurus geçiyor. Kalanları Victor 5 6'larda Tahoe'lar. Omega 1 paralelde olacak.
Tamam.
Paralel takipte olacaksınız. Victor durumları anlaşılmayan var mı?
Şefim öyle olmasa mı o ya?
Tom 1 Victor 3, Tom 3 Victor 2, Tom 4 Victor 1.
Şefim.
Kanka bunlar aracı çeker bu arada.
Taurus. Ne oluyor oğlum ya?
Sürekli araçlar geçiyor.
Şunu anlayayım. Omega 3 olarak giriyor muyuz efendim?
Çekmesine izin verirse sikerler zaten.
Arkadaşlar dağılmayın lütfen.
Olumlu. Siz son Victor sıralamasınız fakat kovalamacıda şeye paralele geçeceksiniz.
Paralelde.
Paralel takip.
Şefim.
Anlaşıldı efendim. Tamamdır.
Şefim.
Evet.
Öyle olmasın mı?
Ya öyle olmaz tabii efendim, öyle olur mu hiç ya? Aynen öyle.
Şefim bu şarkı size gelsin. Vallahi uzundur çalmak istiyordum. Orospu çocuğum şefim. Arkadaşlar kalkacağız mı? Gözlüğün reyonu ne burada bu arada abi, arkama doğru bakarken gördüm.
Koş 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 koş. Omega 3 koş.
Let's go, let's go, let's go.
Şu gözlüğe bak hele. Dur lan bizi vururlar şimdi ama.
Oğlum bir sakin olun lan.
Şefim gidebilir miyiz? Müsaade var mı?
Heh, onu diyeceğim.
Tamam.
Rehineler gelir misiniz?
Ben rehineleri alırım ben.
Rehineleri alalım öncelikle.
Haydi bir daha.
Araba tutuyor ya. Anasını avradını sikeyim. Bir gün sana gelsin bu şarkı.
Yaradan özenmiş öyle yaratmış. Güzeller içinde sanki incisin. Kaşın başka gözün başka karartmış. Seni seven deryaları neylesin.
Anan sikim, adamları kovalıyoruz. Beyler niye duruyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz?
Abi
Yüreğinde bacın mı var kardeşim? Ananı sikerim.
Öldürür müsün peki siktikten sonra?
Kanka bak sana şöyle söyleyeyim. Şu hareketi Türkiye'ye getiren adam benim, tamam mı?
Şaka yapıyorsun.
Bak şimdi göstereceğim.
Aa,
bak burada böyle takılıyorsun kanka. Geri geri geliyorsun, tamam mı? Sanki mala yatıyorsun kanka. Diyorsun ki ben bir mal bir orospu evladıyım deyip şuradan bak kanka şu şekil kaçıyormuş gibi. Sakin olacaksın. Bak kaçarken her zaman ve her zaman sakin ol, aklında bulunsun. Bak sonradan gelecek o adam. Gelirken de şu hareketi yapacaksın kardeşim benim. Bak sen sakin ol. Dur la yavşak. Bitme atılır burada. Gavat. Sonra kanka aklında bulunsun her zaman. Bak her zaman bu aklında bulunacak.
Burada yavaş yavaş.
Burada yavaş yavaş. Sanki ejderhası var amına koyayım hesabı. Tamam mı kardeşim? Buradan böyle geleceğim. Bunun normalde tersini yapıyorum ben. Ama gerek yok kardeşim. Araba hızlı olsa var ya burada anasını sikmiştik ya.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Vallahi çok iyi yaptın.
Bak burada da bu çıkacak. Yarrak gibi kalacaksın sonra. Bekle la geçecek yarrak.
Yol yakınken bu sevdadan caydayım. O hayırsız hiç sevmedi saydayım. Senden geçen ömrünü zay eylesin. Yüreğinde yangın mı var vay dayım.
Biraz geç gel, tamam mı?
Niye?
Bazı kişiler gözleri kapandı, geliyorlar.
Tamam geliyor. Ve 15 dakikaya geliyor.
Tamam biraz geç geldi.
Bir dakika durun be kardeşim. Şefim o kadar bir şey istemedik la, arabayı tamir edik. 2 dakika geliyoruz. Şefim bir 2 dakika arabayı tamir ettiriyoruz.
Şef her şey okey diyor amına koyayım. Abi aç götünü sikelim desek tamam diyecek. Aa. Şefim. Götümü sik şefim. Ben sikmeyeyim sen sik şefim. Sert. Arkadan.
Tamir et lan şunu. Kardeş bir tamire ihtiyacımız var.
Allah razı olsun reis. Polisten kaçıyoruz da.
Seri olun ha. Seri seri.
Pardon abi, oluyoruz abi pardon. Gelmez sikerim.
Borcumuz ne?
Abi
500 dolar.
İban.
Parası abi. Bakayım hemen.
9833.
17.85 abi. Gelmiş.
Arabayı bir ittireydin kardeşim.
85.
Abi.
250 yolladım beyler.
Eyvallah.
Adamsınız.
Allah razı olsun.
Yol yakınken bu sevdadan caydayım. O hayırsız hiç sevmedi saydayım. Senden geçen ömrünü zay eylesin.
Vallahi Abi dedim sana ben cenabetim cenabetim.
Bendeki cenabetlik var ya harbi sağlammış lan.
Dedim sana amına koyayım sikecekler bizi.
Geç geç.
Geç geç diyor eyvallah abi. <laughs>
Sikiş başlasın demiş miydim? Düz gideceğim gelsinler peşimden kankam.
Demiştin demin. Erdal sen yapıyorsun bu araba sürme işlerini ha.
Sen bir de beni onu sikerken gör. Ananı yani.
Erdal senin sikişirken gördüm.
Allah Allah.
Ananı. Aa. Hard.
Çevirin çevirin çevirin.
Çevir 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 çevir.
Cenabetsin harbi orospu çocuğu.
Evir çevir kıvır çevir salla. O yana da bu yana da dur çevir çekileyim. Bas bas. Gel lan sen şuraya geç.
Gel.
Abi bir denize girek dedik abi. Terledik. Islanırız sırılsıklam. Oh. Daptar.
Daptar derken.
Daptar reis ben seviyorum daptar.
Erdal abi istiyorsan yavaştan gel.
Geliyorum.
Yanar mı hiç gül teninde uyuyan, güzeller içinde ince bellisin. Öldüm der mi nefesini soluyan, seni seven baharları neylesin?
Kaç abi.
Bir dakika çekil.
Ananı sikeyim deli.
Çekil. Çekil.
Abi kaç.
Çekil, baskında burayı yemeyelim.
Aa güzel güzel. Selam kızlar sikimsizler ne yapıyorsunuz beyler? Onur ne haber lan orospu?
Chat hep burada tuvaletim geliyor ya. Vallahi diyorum billahi
Hoş
Abi bu duvar
diyorum.
bulduk kanka ne yapıyorsun?
geçiriyor.
Geçiriyor biliyorum orospu çocuğu. Bu duvarın geçtiğini keşfeden adam benim zaten. Bekleyin 2 dakika tuvaletimi yapayım şu çöpün içine.
Tamam.
Erdal tutayım mı? Yardım lazım mı? Ha? Şöyle benim rahat yap. Oo şarıl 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 şarıl.
O dışarı çıkan bizden kimse, tamam mı, ekipten atıldı.
Lafınızı bölmeyeyim de efendim bir şey söyleyeceğim size. Arka taraftan aslında basmak yerine herkes burada dursa fake atsak arkadan geliyorlar diye bilerek telsiz basmış numarası yaparak bağırarak konuşsak.
Dayı onlar Yok yok, biz buradayız. Okey.
Buralardan falan.
Polis çok zeki ya.
Lan amına kodum travesti, sen ne yapıyorsun? Aa silah varmış, pardon abla. Özür dilerim.
16-15 kişiler abi alt tarafı ya.
Kadın efendi. Drone mu yolladım? Orospu çocuğu dedim. Drone yollayan orospu çocuğu dedim. Drone duyuyor mu lan beni? Amına kodumun drone'u.
Duymaz Sinan abi, duymaz.
Yeter yeter yeter. Lan travesti iki tur kayayım mı sana şurada? Kezbaniye miydi neydi?
Al.
Kezban su muydu?
Bayım.
Bayım. Aha orada saksı çekiyorlar. <laughs> Bana da bana da bana da bana da. Amına kodum sapıkları. Bütün ekip cenabet amına koyayım.
Beyler tuvaletimi yaptım. Tövbe estağfurullah. Sıktınız mı adamlara?
Yo.
Sıkmadınız mı daha? Mermi yemediler mi?
Yok abi sıkmadı. Sıkmadı abi. Biz sıkmayınca onlar sıkamıyor ya.
Kaldı.
Biz onlara yapmak, onlar bize yapacak.
Bak Erdal drone yollayan orospu.
Abi oraya geçme, oraya geçme abi, oraya geçme abi. Sen oradan buraya geçene kadar abi seni delik deşik ederler.
Yok yok kanka yok. O
Telsizden iyi info verin beyler ha.
Beyler, Erdal komutçu kim abi?
Ayıkta
Onun dışında kimse konuşmasın.
Komutçu kim harbi?
Abi komuta gerek yok şu an. Sadece bastıklarına bastılar deyin. Düşürdüğünüzde düştü deyin çünkü herkes konumlu şu an.
Yo hani raş maş muhabbeti olursa abi.
Yok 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 yok.
Ben de.
Dedi söyler adamlar kötü olursa başlarlar.
abi Abi, nice.
Beyler dikkat edin, araç indirecek metroya.
Basıyorlar.
Basıyorlar.
Bir gün gel istiyorsan geriden oyna sen de.
Geldim bebeğim. Kalbimin en güzeli.
Tigin abi hani o bendim.
Siktir lan, ne zaman söyledim?
Bugün.
O zaman yalan söylemişim.
Tüneller boş gibi.
Araba satarken demiştin.
Abi gelecekler. Araba indiriyorlar şu an.
Yalan
Abi bunu senden beklemezdim.
Niye beklemiyorum orospu çocuğum ben?
Şimdi drone gelecek.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
Tamam beyler bir dinleyin beni. Mal mal piklemeyin, mal mal raşlamayın, tamam mı? Sadece komut ben raşla dediğim zaman raşlarız. Kaç dediğim zaman kaç. Erdal senden tek ricam kahraman olma. En son sen öl.
Okey.
Patron arabayı ters çevirip bagajını açabilirsin.
Luis, ortada gezip durma.
Ya ters çevirmeye gerek.
Aha sıkıyorlar.
Bir kişi geldi, geri kaçtı.
Ya Alp'ü indirmesinler orada amına koyayım ya.
Ben balkon giyebilirim tünel gelirse.
Kaçıyorum.
Yok yok, tüneller bize sıkıntı yok.
Bu taraf boş da.
Kefal bakmıyor mu diğer tarafa?
Burada kimse yok şu an.
Beyler beyler hepiniz oraya bakmayın. Bak sağ tarafa tünellere de bakın.
Kal abi kal kal. Sen olduğun yerde kal, olduğun yerde kal.
Onur daha kimse yok kanka, gelemezler daha.
Oğlum Kero ayakta uyuyor amına koyayım ya. Kero'yu al oradan, Kero uyuyor.
Ya burada.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Amına kodumun drone'u.
Yersin orada Erdal.
Abi orada
kaç oradan, kaç oradan Erdal.
Erdal.
Sal abi, sal abi.
Oğlum niye buradan kaçayım?
Abi mermi geçiriyor, mermi geçiriyor orada.
Tamam geç. Çekil, çekil önümden.
Vur. Ya hayır, öldüm ya.
Bir dead.
Meto kaç, Meto. Diablo geri çık, Diablo geri çık.
İki dead.
Zırgi, zırgi,
Zırhtayım.
Solda 4 kişi var. Patron dikkat et.
O da kapı şey arkası sıkıyor.
4 kişi bana kadar.
Bana niye sıkıyorsun? Aptal mısın sen ya?
Sakin.
Dedi sal biraz, dedi sal biraz geçeyim. Zırh bas.
Abi, şunu vurayım duvardan.
4 kişi bana kadar devam et. Solumuz da var patron.
Abi iki mermi daha yedim.
Beyler.
Oğlum biz de sıkıyorsunuz. Bire fire atmayın. Mal mısınız amına?
Beyler aynı yerden göstermeyin. Arkaya kim bakıyor ya?
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Arka bizde patron. Arkaya hiç bakma. Arkayı sal. Tüneller bizde.
Alp'te bir sen bir ben çıkıyorsun.
Arkayı ben kontrol ediyorum.
Bana duvardan vuruyorum ben. Sağ. Bu duvar sıkıntılı sağ.
Düşeni geri götürdü. Yardım yapmasınlar.
Bir daha düştü, bir daha düştü. Fazla verme harcama, fazla verme yok abi. Bir klok vermiyorsa sıkma, çok
Ya var.
Var.
Ben biraz bekleyeceğim abi. İki düşün. Mermi var mı abi?
Kaldır hocam. Üstüne MK koydum. MK şeyin mermisi koydum. Fazla MK.
MK koyma abi, zaten MK'm var. Gerek yok.
Tamam, mermi var, mermi var. Bittiği zaman söylersin.
Tamamdır abi. Verme abi hiç. Nerede hani?
Tamam sus sus.
Beyler bakın duvarın kenarına sıkarken dikkat edin, önünüzdeki adama sıkıyor.
Tamam dikkat et.
Down.
Eyvallah abi. Bayağı düşürdük lan. Portugal düştü.
Çok yedim.
O biz de sıkıntı ya.
Aa push.
Dedi bırakacağın zaman söyle Erdal abi piklesin.
Kanka geliyor geliyor. Çok.
Geliyorsa bırak.
Sol bayağı raşladı.
Oha, kaç?
Solda.
Hepsi soldaymış.
Hepsi sol, hepsi sol, hepsi sol. Sağda var tabi, sağda var, sağda boşluk.
Rushladıkları zaman birbirinizi sıkmayın bak. Çapraz solda. Rushlasın bırak.
Abi sol taraf var bak, sol taraf.
8 tane var solda patron, dikkat edin.
Barış şöyle bir tane Barış o duvar
Yerinizde
Bir saniye, biliyorum.
Mermi lazım Evan.
Oğlum bak Erdal abiyle durmadan birbirinizi kesiyorsunuz.
Ne ara düştün lan?
Şimdi beni keseceksin. Biraz geri durun baba bak artık beklesen ne olur. Bekle. Sakin ol amına koyayım. Rushlasınlar vuracağız tabii. Şu duvar sıkıntılı baba. Düşersiniz ya. Çok kötü Erdal abi şapkalı. Aa Erdal abi düştü. Kucakla Erdal abi arkaya götür. Güzel bir yerde
Sal bana, sal,
Ananın avradını sikeyim ya. Canım çok da öldüm amına koyayım.
Orada
Tam Erdal'a odaklanma, Erdal'a odaklanma.
Sağ taraf yine ya.
Gelenlere odaklanma.
Oğlum.
Bir kişi alsın Erdal'a.
Abi bak çok kişi beyler.
Roy, sal, sal.
Dediğiyle ben
Beni burada bırak, beni burada bırak.
Orada bırak, oraya bırak.
Bir dakika dur, tamam bir dakika dur, halledeceğim.
5 kişi. Raşlayın, raşlayın, raşlayın. Raşlayın, raşlayın.
PD kaç kişi lan?
Geri kaçıyorlar, geri kaçıyorlar, geri kaçıyor. Pushlayabiliriz. Sal bana, sal bana.
O da... Haydi haydi haydi.
3 kişi kaldı hadi, 2 kişi kaldı. 2 kaldı.
Lan basalım o zaman, 2 kişi kaldıysa yarrak 10 kişi.
İkisi de solda, ikisi de solda.
Abi. Rush amına.
Rush, rush, rush.
Rush, rush, rush. Rushla baba, rushla.
Bir tane kaldı.
Hepsi down, all down. Yes, bravo takım.
Bas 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 bas. Erdal ben de patron ben de patron ben de sakin.
Hastane.
Bırak, tamam patron bıraktım buraya.
Üstümü doldursunlar benim, hastaneye gidelim.
Patron üstünü doldurun, hastaneye gidiyoruz patron söyledi.
6 tane indirdim amına koyayım. Helal lan size. Patronum nerede oğlum? Erdal'ı bana verin. Erdal'ı bana getir. Bırak Erdal'ı bana.
Burada burada. La burada burada arkanda dedi hop.
Nerede kanka?
Solumda benim solumda bak ha bak ha, orada bak.
Tamam. Siz herkesi lootlayın, ben Erdal'ı hastaneye götüreceğim. geleceğiz.
Hastaneye değil, üstümü doldursun.
Down.
Tamam bekle.
Üstümü doldursun.
Bekle. Kız bana bak lan. Şşt. Bana bak. Bunu lootla sen. Ya da ben alacağım, bekle.
Üstüm şey.
Beni niye lootluyorsun orospu çocuğu?
Ay. Abi ne diyorsun ya?
Buyur abi.
Alıyoruz değil mi?
Her şey.
Abi bunlar lootluyor zaten. Ben seni hastaneye getirip getireceğim buraya.
Okey okey.
Allah Allah. Amına koyayım 6 kişi indirdim la. <laughs> Yemin ediyorum. Duvar çok iyi ya. Baba, Baba.
Arkadaşlar win verelim.
Mermiler zaten zırhında.
Hayırlı olsun.
Görebiliyorum. Sıkıntı yok. Arraniyim. Oğlum şimdi burada çıkmasın birisi şimdi burada amına koyayım.
Heval, heval arabalara baksana heval. Arabalara bak.